Görünüyor. En sevindiğim şey elbette ki kulun gerçek manada La ilahe illallah demesidir. Allah demesidir. Rabbim Allah'tır demesidir. En sevmediğim şey de kulun ben demesidir. Bence demesidir, bana göre demesidir. Bununla beraber mesele ben değilim. Ben olsam ne olur, olmasam ne olur? Alemlerin Rabbi var. Her şeyin sahibi var. Yani taş olsam ne olur, toprak olsam ne olur? Mesele o değil. Mesele vesileyi, sebebi görüp, gereğini yapıp kazanmaktır. Bunun için söylüyorum. Eğer bana getir diye emretmişse ben götürür. Benim götürmem lazım. Ama getir öyle çamurun içinden alıp getir demiyor yalnız. Huzura layık hale getir. La ilahe illallah dedirt getir. Allah dedirt öyle getir. Günahı mı var, yanlışı mı var, çamura mı batmış? Bu önemli değil. Ben onu silerim, ben onu temizlerim, ben onu yıkarım. Benim işim nedir? Hizmetçinin işi budur zaten. Yıkayacak, temizleyecek, değil mi öyle? Ütüleyecek, tertemiz olacak. O kazanınca biz ona şükredeceğiz, teşekkür edeceğiz, o bize teşekkür edecek. Rabbimiz bize beraber, ikimize, hepimize beraber teşekkür edecek. Bu böyle. Onun için geleceksiniz. Hiç nefse taviz vermeyin. Ben la ilahe illallah derim demeniz lazım. Her şeyi onun yolunda kurban ederim etmemiz lazım. Emin olalım. Rabbimize tevekkül edip güvenelim. O bizi görüyor mu? Görüyor. Biliyor mu? Biliyor. Her şeye gücü yetiyor mu? Yetiyor. Emin olalım. Sen gönlünle onun için bir şey yaptığında o onu nasıl kabul etmez? Ben canımı sana veriyorum dediğinde o bunu nasıl bilmez? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Bunun karşılığını nasıl vermez? İsterse zerre kadar olsun. Karşılığını mutlaka alırız.
Hiç kimse ister bilsin, ister bilmesin. İster anlasın, ister anlamasın. O senin için, kendisi için yaptığın her ne varsa onu bilir. Biliyor. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Şeytan sana vesvese veriyor. Sen doğru yapıyorsun. Sen gönlünü kontrol et, yaptığın onun için olsun. Onun vecihi için, cemali için olsun. Seni seviyorum. Seni istiyorum. Onun için olsun. Alacaksın. Alacaksın. Allah hepinizden razı olsun.